Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sayın takipçilerim mangal yakacağım. Şimdi sayın takipçilerim ben bu mangalı böyle ne yapacağım? Şöyle kapıyı böyle pişireceğim. Şimdi patlıcanlarımı da bu şekilde bıçakla böyle deliyorum. Eğer patlıcan pişirecekseniz kışa ya da baba ganoush yapacaksanız mutlaka büyük patlıcanları seçelim. Ama çekirdeksiz büyük patlıcanları seçelim mutlaka. Böyle patlıcan gerçekten inanılmaz çok güzeller. Maşallah, berekallah. Bu arada biberlerimi çevireyim. Böyle. Bir de domateslerimizi bu şekilde saplayalım. Domateslerimiz de pişsin burada. Bu arada. Şimdi böyle biberlerimiz pişti. Şimdi biberlerimi alıyorum. Şimdi biberlerimi buraya koyuyorum. Ve kapağı kapatıyorum. Biberlerimizi hapsedelim böyle. Kolay soyulması için. Şimdi sayın takipçilerim domatesler de pişiyor bu arada. Böyle. Patlıcanlarımız da pişiyor. Domateslerimiz de pişti buraya. Bu şekilde. Burada patlıcanlarımız da kısmen pişti. Böyle. Kapya biberlerimiz, domatesimiz ve patlıcanlarımız hala pişmeye devam ediyor bu şekilde. Şimdi biberlerimizi, patlıcanlarımızı, domateslerimizi soyacağım. 20 dakika kadar böyle beklettik. Tencerede bunları böyle bu kenara alıyorum ve bu şekilde biberlerimi soyacağım. Ama kesinlikle bunları yıkamıyoruz. Yıkarsak bunların özü gider. Yıkamayacağız bunları.
İçindeki çekirdeği de alıyorum. Böyle tertemiz ediyorum. Ve böyle tabağıma diziyorum. Şimdi sayın takipçilerim, biberlerimizi böyle temizledim. Şimdi patlıcanlarımızı temizleyeceğim. Mangalı sırf bunlar için yaktım. Çünkü közde daha güzel, daha lezzetli oluyor. Kesinlikle bunları yıkamıyoruz. Lezzeti gitmemesi için yıkamıyoruz bunları. Şimdi sayın takipçilerim, şimdi biberlerimi ben bu şekilde dondurucuya, poşete koyup dondurucuya koyuyorum. Ve kışın lazım oldukça çıkartıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı, sayın takipçilerim, bu patlıcanlar çok güzel, inanılmaz güzel piştiler, böyle hamur gibi. Bunlardan kışın isterseniz hünkâr beğendi, isterseniz baba ganoush, isterseniz çullama, isterseniz yoğurtlama, istediğiniz şekilde bunları tüketebilirsiniz. Canınız ne istiyorsa onu yapabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, bu domateslerimizi kışın istersek kebabın yanında, istersek salata yapabiliriz. İstediğiniz yanına tüketebilirsiniz. Ya da baba ganoush yapacaksak bundan da içine koyabiliriz. Biliyorsunuz kışın domatesler hormonlu. O yüzden şimdiden yapıp dolaba koyalım. Kışın da hormonlu tüketmeyelim. Bunlar çok sulu diye, domates diye bağlıyorum böyle. Akmasın diye. Böyle sayın takipçilerim, bunlar domateslerimiz. Bunlar da biberlerimiz. Bunlar da kışın isterseniz nar ekşili, sarımsaklı maydanozlu doğrayıp yapabilirsiniz. İsterseniz yine sarımsaklı yoğurt üzerine döküp kahvaltıda bile tüketebiliriz. Onun için sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde. Domatesler, biberlerimiz. Burada da patlıcanlarımız hazır. Şimdi bunlar dondurucuya gidecek. 3 tane patlıcan bu şekilde. Bunları da alayım şöyle.
Sayın takipçiler, mutlaka böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben asla konserveden yana değilim. Ben konserveyi sağlıklı bulamıyorum. Siz de elinizden geldiği kadar eğer dondurucuda yeriniz varsa mutlaka böyle yapın. Bu şekilde tüketelim bunları. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.